Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere tasarımı ünlü bir markaya ait olan bu tığ işi motif çantanın yapımını anlatmaya çalışacağım. Çantamız ağırlıklı olarak ikili trabzanlardan oluşuyor. Çantamızın önünde 9 tane, arkasında da 9 tane olmak üzere toplamda 18 tane motiften oluşuyor. Öncelikle çantamızın bu motiflerini yapıyoruz. Daha sonra önde 9 tane parçayı birleştiriyoruz. Daha sonra aynı işlemi arkası için de yapıyoruz. 9 tane motifi arkada da birleştiriyoruz. Her iki parçayı şöyle sık iğneler yaparak kenarlardan birleştirdik. Daha sonra ise çantamızın kulp kısmına geçiyoruz. Kulp kısmı için sadece şöyle üçlü gruplar halinde ikili trabzanlar yaptık. Her iki kulbu da ayrı ayrı örüyoruz ve şurada büzgü yaparak birleştiriyoruz. Ben rengiyle, modeliyle, teknikleriyle orijinaline en yakın olacak şekilde örüp hazırlamaya, sizlerle paylaşmaya çalıştım. Benim elimde yarım kalan ipler vardı. Ben onları değerlendirdim ve orijinaline en yakın olacak şekilde bu şekilde kombinledim. Eğer elinizde yarım kalan ipler varsa bu proje gerçekten yarım kalan ipleri değerlendirmek için oldukça güzel bir fırsat. Elinizde yarım kalan ipleri bu projede değerlendirebilirsiniz. Dilerseniz bunu tek renk yapmak isterseniz de yine tek renkte çalışabilirsiniz. Ne kadar ip kullandım, ölçülerini vesaire video içerisinde oldukça detaylı bir şekilde sizlerle paylaşmaya çalıştım. Bu çanta için ben toplamda 280 gram civarında bir ip kullandım. Eğer bunu tek renk yapmak isterseniz toplamda 280 civarında bir ip alırsanız yeterli olur diye düşünüyorum. Burada ben diğer ipler rengarenk, yani benim elimde yarım kalan iplerdi. Ben o şekilde çantanın orijinaline en yakın olacak şekilde örüp hazırlamaya çalıştım. Diğerlerinden ne kadar gittiğini maalesef bilemiyorum. Hepsinden çok çok azar azar kullandım. Zaten çok farklı renk çeşidi var burada. Burada ben aldığım beyaz ip 50 gramdı bir tane yumağı. Toplamda yaklaşık 4 yumak kadar kullandım ben. 3 yumak tam kullandım. Dördüncüsünden de çok az kullandım. Ama çantanın toplam ağırlığını ölçtüğümde 280 gram civarında oldu. Çantanın ölçülerine baktığımızda bu ana gövdenin boyu 37-38 santim uzunluğunda, eni yine 36-37 santim uzunluğunda oldu. Kulbu da şuradan itibaren yukarıya doğru büzüştürme yaptığım için burada bir daralma oldu ama buraya da büzgüyü yapmadan önce 30 santim uzunluğunda olmuştu şuraya. Buradan itibaren de yine 30 santim, toplamda şu ikisi 60 santim uzunluğunda oldu. Çantanın ölçüleri bu şekilde. Benim yapmış olduğum her bir motifin sadece şu renkli olan kısmın Ölçüsü ise 11 santim uzunluğunda. Beyazlı kenarını beyaz çerçeve yapmıştım. Onunla birlikte de yaklaşık 12 santim uzunluğunda oldu. Bu çantayı ben bu şekilde ölçüleriyle, ağırlıklarıyla bu şekilde hazırladım. Bu çantayı örerken 3 numaralı bir tığ kullandım. Bu koton bir iple ördüm ben bu çantayı. İplerin renklerini vesaire maalesef burada sizlerle paylaşamayacağım. Çünkü bunlar benim elimde yarım kalan iplerdi. O yüzden renklerin kodları vesaire yok. Ama tuhafiyeye gittiğinizde modeli gösterdiğiniz zaman sizlere renk konusunda yardımcı olurlar diye düşünüyorum. Birçok markada bu renkler bulunmakta. Dediğim gibi ben koton bir iple ördüm. Tuhafiyeye gittiğinizde koton içerikli ip istiyorum dediğinizde sizlere yardımcı olurlar diye düşünüyorum. Çantamızın içerisi oldukça geniş. Dilerseniz içerisine astar ve fermuar dikebilirsiniz. Dilerseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz. Rengiyle, modeliyle gerçekten çok güzel bir çalışma oldu. Yapımı da oldukça kolay. Ben de video içerisinde tüm detaylarını sizlerle oldukça detaylı bir şekilde paylaşmaya çalıştım. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapımına geçmeden önce videomu beğenir ve kanalıma abone olursanız çok çok mutlu olurum. Beni Instagram'dan da takip etmek isterseniz videonun açıklamalar kısmına Instagram adresimi bıraktım. Oradan ördüklerinizi benimle de paylaşırsanız çok sevinirim. Öncelikle bir tane sihirli halka yaparak başlıyoruz. İpimin ucunu gelen ipimin altına bu şekilde konumlandırıyorum. Bu ipimin ucu, bu da gelen ipim. Orta parmağım ve baş parmağımla tutuyorum ve burada bir halka oluşuyor. Halkanın içerisine tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bakın şöyle bir halka oluşturduk. Daha sonra bir zincir daha çekiyorum. İlmeğimi hafifçe esnetiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Halkanın içerisine batıyorum. Tığımı ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda tığımın üzerinde 3 tane ilmeğim var. Önce 2 ilmeğimi, sonra 2 ilmeğimi kaydırarak bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Halkanın içerisine batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. 3 ilmeğim var. Önce ikisini, sonra ikisini kaydırarak yine bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. 3 ilmeğim var. Önce ikisini, sonra ikisini kaydırıyorum. Burada benim 3 tane ikili trabzanım oldu. Araya 2 tane zincir çekip tekrar ipimi tığıma doluyorum. Halkanın içerisine batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Ve 3 tane ikili trabzan yapıyorum baştaki gibi. İkinci üçlü grubumu yaptım. Bu benim birinci üçlü grubum. Arada 2 zincir var. Bu da ikinci üçlü grubum. Şimdi araya 2 tane daha zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Halkanın içerisine 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum.
Yine 2 tane zincir çekiyorum. Halkanın içerisine 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bu üçlü gruptan toplamda 4 tane olması gerekiyor. Yine üçlü gruptan sonra 2 tane zincir çektim. 1, 2, 3, 4. 4 tane üçlü grubum var. 2 tane de en son zincir çektim. Sihirli halkamda bulunan bu kısa ipi kontrollü bir şekilde çekiyorum ve ortayı sıfırlayabildiğim kadar sıfırlıyorum. Daha sonra burada yapmış olduğum ilk ikili trabzanın tepe noktasındaki ilmeğe tığımı batırıyorum. Kısa ipimi, sihirli halkamdan kalan kısa ipimi tığımın üzerine alıyorum. Tığımı ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırıyorum. Burada ilmek kaydırma yöntemiyle birleştirmemi yapıyorum. Sonrasında bir zincir çekiyorum ve ipimi yeter uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla kesiyorum. Şurayı hafifçe sıkılıyorum ve sonra elimle el ütüsü yaparak düzeltiyorum. Daha sonra bir diğer rengime geçiyorum. Burada birazcık ipin ucundan bırakıyorum, pay bırakıyorum gizlerken kullanmak için. Kilit zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Burada birleştirme yapmış olduğum noktadaki iki zincirlik boşluğa tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Kısa ipimi de örerken arkaya gizleyeceğim. Burada tığımın üzerinde 3 tane ilmek var. Önce iki ilmeğimi, sonra iki ilmeğimi kaydırarak bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Aynı boşluğa bir daha batıyorum. İkinci ikili trabzanımı yapıyorum. Aynı boşluğa şöyle 3 tane ikili trabzan yaptım. Daha sonra araya 2 zincir çekip ipimi tığıma doluyorum. Aynı boşluğa yine 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Buralar köşe oluyor. Köşelerde aralara 2 zincir çekiyoruz. Daha sonra 3 tane ikili trabzan yaptıktan sonra herhangi bir zincir vesaire çekmiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki 2 zincirlik boşluğa batıyorum. Kalan kısa iplerimi de tığımın üzerine alıyorum. Burada örerken arkaya gizliyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Buradaki boşluğa da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle araya 2 tane zincir çekip ipimi tığıma doluyorum. Aynı boşluğa yine 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Şöyle gözüküyor. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Bir sonraki boşluğa geçiyorum. 2 zincirlik. Oraya da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle araya 2 zincir, aynı boşluğa 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum.
Şöyle ipimi tığıma doluyorum. Bir sonraki boşluğa geçiyorum. Oraya da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Araya 2 zincir, aynı boşluğa 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. İkili trabzan yaptıktan sonra geliyorum. Buradaki ilk yaptığım ikili trabzanın tepe noktasındaki ilmeğe tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırarak birleştirmemi yapıyorum. Burada bir tane zincir çekip ipimi yeter uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla kesiyorum. Hafifçe sıkılıyorum. Sonrasında muhakkak bir el ütüsü yapıyorum. Her sıranın sonunda el ütüsü yapmamız gerekiyor. Bir diğer rengime geçiyorum. Yine birazcık bırakıyorum. İkili zincir çekip ipimi tığıma doluyorum. Buradaki iki zincirlik boşluk var ya, köşe, bakın. Kare bir köşe. Bu köşedeki iki zincirlik boşluğa tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Yine kısa ipimi örerken aralara gizliyorum. Tığımın üzerinde 3 tane ilmeğim var. Önce ikisini sonra ikisini kaydırarak bir tane ikili trabzan yapıyorum. Aynı boşluğa toplamda 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Burası köşe olduğu için araya 2 tane zincir çekiyoruz. 1, 2 ve yine aynı iki zincirlik boşluğa batıyoruz. 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Daha sonra kenar kısımlara geçiyorum. Kenar kısımda bir trabzan yaptıktan sonra herhangi bir ikili zincir falan çekmiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bu üçlü grubun arasındaki boşluk var ya, oraya tığımı batırıyorum. Yine örerken kısa ipimi arkalarda gizleyerek örüyorum. Bu araya 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 3 tane ikili trabzan yaptıktan sonra ipimi tığıma doluyorum. Bir sonraki köşeye geliyorum. Burası ikinci köşemiz. Daha sonra buraya da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Burası köşe olduğu için köşelerde aralara 2 tane zincir çekiyoruz. İpimi tığıma doluyorum. Aynı boşluğa tekrar bir daha batıyorum. Ve yine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın bu köşeyle bu köşenin tekniği aynı. Şimdi bu kenar kısma geldik. İpimi tığıma doluyorum. Yine kısa iplerimi aralara gizleyeceğim. Kenardaki bu boşluğa geliyorum. Oraya 3 tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki köşeye geliyorum. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Araya 3 tane, özür dilerim. Araya 2 tane zincir çekiyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Aynı boşluğa batıyorum ve 3 tane ikili trabzan yapıyorum.
İpimi tığıma doluyorum. Aradaki boşluğa geliyorum. Oraya 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Son kenara geliyorum. Son köşeye. Bu köşeye de 3 tane ikili trabzan, araya 2 zincir ve aynı boşluğa yine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Son kenara geliyorum. Buraya da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra şöyle ilk yaptığım ikili trabzanın tepe noktasına batıyorum. İlmek kaydırarak birleştiriyorum. Birleştirmemi yaptıktan sonra yeteri uzunlukta bırakarak ipimi bir makas yardımıyla kesiyorum ve muhakkak el ütüsü yapıyorum. Şöyle düzenliyorum. Sonrasında bir diğer rengime geçiyorum. Şimdi bu bir alt sırada yaptığımızın aynısını yapacağız. Yine kilit zincir çekiyorum ve ipimi tığıma doluyorum. Şu köşeden batıyorum tığımı, ilmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Kırmızı ipimi örerken aralara gizleyeceğim. Tığımın üzerinde 3 ilmeğim var. Önce ikisini sonra ikisini kaydırarak bir tane ikili trabzan. Köşeye 3 tane ikili trabzan yapıyorum toplamda. Köşelerde aralara 2 zincir çekiyoruz. İpimi tığıma doluyorum. Alttaki boşluğa tekrar batıyorum. 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Köşeler hep aynı, bu şekilde yapıyoruz. İpimi tığıma doluyorum. Kenardaki boşluklara geliyorum, üçlü gruplar arasına. Burada bu kenar boşluklara 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Bir sonraki boşluğa geliyorum. Oraya da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum ikinci köşeye. Bu köşede yaptığımızın aynısını bu köşede de yapacağız. Buraya 3 tane ikili trabzan, araya 2 zincir, 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. 2 zinciri çektim. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. Bir sonraki kenardaki boşluğa geliyorum. Oraya 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu kenarda yaptığım işlemin aynısını burada da yapıyorum. Bir sonraki aradaki boşluğa geliyorum. Oraya da 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Sonra üçüncü köşemize geliyoruz. Köşeye 3 tane ikili trabzan yapıyorum.
Araya 2 tane zincir çekiyorum ve aynı boşluğa 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Bakın bu kenara geldim. Kenardaki boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Diğer kenarlarda yaptığım işlemin aynısı. Bir sonraki kenardaki boşluğa geliyorum. Oraya da 3 tane ikili trabzan ve köşeye geliyorum. Köşeye 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Araya 2 zincir çekiyorum. Aynı boşluğa 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Ve son kenardayız. Kenardaki boşluklara 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonraki kenar boşluğuna geliyorum. Ona da yine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Ve birleştirme kısmına kadar geldik. İlk yaptığım ikili trabzanın tepe noktasından tığımı kaydırarak birleştiriyorum. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Sonra yine el ütüsü yapıyorum şöyle. Daha sonra fazla gizlemiştik. Arkayı çeviriyorum. Arkayı çevirdikten sonra fazla ipleri bir makas yardımıyla kesiyorum. Şimdi ben bir sıra daha yapacağım. Şöyle bir de pembe renkle kenarına gideceğim. Pembe renkte de yapacağımız teknik bu kırmızı kenarda yapacağımız tekniğin aynısı, birebir aynısı. Köşelerde hep üçer tane ikili trabzan, 2 zincir, 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Kenar boşluklara ise hep 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Aralara zincir vesaire çekmiyoruz. Modelimiz bundan sonra bir alt sırada, yani bu son yaptığımız kısmın tekrarından oluşuyor. Bu şekilde bütün sıraları tamamlayıp gelelim. Çantanın orijinal rengine en yakın olacak şekilde toplamda 18 tane motif hazırladım. 9 tanesi ön için, 9 tanesi arka için. Şimdi motiflerimizi birleştirmeye geçebiliriz. Önce herhangi bir motifimi alıyorum. Yine ben çantanın orijinalindeki dizilimini baz alarak başlayacağım. Motiflerimizi önce nasıl birleştireceğiz? Bir tane kilit zincir yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Sonra herhangi bir köşeye geliyorum, tığımı batırıyorum. 3 tane ikili trabzan yapıyorum.
Daha sonra bir sonraki ara boşluğa geliyorum. Oraya da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Örerken kısa iplerimi aralara gizliyorum. Şu her bir araya üçer tane ikili trabzan yaparak bir sonraki köşeye kadar devam ediyorum. Köşeye geldim. Bu köşeye 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Buraya köşe yapacağım için araya 2 zincir çekiyorum. Aynı boşluğun içerisine 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Sonra devam ediyorum. Şu her bir araya üçer tane ikili trabzan yapıyorum. Bir diğer köşeye kadar. Diğer köşeye geldim. Bu köşeye 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Yaptığım kısımlara şöyle el ütüsü yapıyorum hafifçe. Şimdi diğer motifimizi alacağız. Bu iki köşeye beyaz ipimle bu şekilde üçlü trabzanlarımı yaptım. Bir zincir çekip örgümün arkasını çeviriyorum. Burası ters tarafı. Sonra birleştireceğim motifi alıyorum. Her ikisinin de ters tarafı birbirine bakacak şekilde birleştiriyorum. Üst üste koyuyorum. Daha sonra buradaki tığımdaki ipimi tığıma doluyorum. Ön tarafta yeşil motifimdeki köşeye geliyorum, batıyorum ve 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Daha sonra şöyle arka arkaya birbirine tutuyor. İpimi tığımdan çıkarıyorum. Ön taraftaki motifimde ilk araya, beyaz ipimle olan ilk araya tığımı batırıyorum. Tığımı ilmeğimi dolayıp arkadan çıkarıyorum. Arkadan çıkardıktan sonra bir zincir çekiyorum. Devam ediyorum. İpimi tığıma doluyorum. Buradaki gelen bir sonraki boşluk var ya, bir sonraki boşluğa tığımı batırıyorum. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Tığımdan ilmeğimi çıkarıyorum. Turuncu motifimdeki buradaki gelen ilk boşluğa tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi takıyorum. İlmeğimi arkaya alıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki gelen boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıyorum.
Tığımdan ilmeğimi çıkarıyorum. Bir sonraki boşluğa tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp arkaya, daha sonra bir sık iğne, ön taraftaki motifime bir sonraki boşluğa batıyorum. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Yine tığımdan ilmeğimi çıkarıyorum. Burada bir sonraki boşluğa tığımı batırıyorum. İlmeğimi arkaya alıyorum. Bir tane zincir ya da sık iğne zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Ön taraftaki bir sonraki motifin boşluğuna batıp 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Tığımdan ilmeğimi çıkarıyorum. Bir sonraki boşluğa tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıyorum, arkaya çıkarıyorum. Bir zincir. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Ön taraftaki motifte köşeye batıyorum. Köşeye 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum burada köşe olduğu için. Bu taraftaki motifte köşeye batıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp arkaya çıkarıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bir zincir daha çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Ön tarafta yine köşedeki aynı boşluğa tığımı batırıyorum. Ve 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu köşede böyle gözüküyor. Sonra her bir boşluğa üçer tane ikili trabzan yaparak şuradaki köşeye kadar gelelim. Buradan başladım. Aralara üçer tane ikili trabzan yaparak köşeye geldim. Hatta köşeye de 3 tane ikili trabzan yaptım. Yine araya 2 zincir çekiyorum. Aynı köşeye 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. Bir sonraki boşluğa geliyorum. Oraya 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi şu köşeye kadar buradan başlayalım. Buradaki köşeye kadar aralara üçer tane ikili trabzan yapıp gelelim. Buradaki köşeye kadar geldim. 3 tane ikili trabzan yaptım. Daha sonra bir zincir çekip örgümün arkasını çeviriyorum. Burası ters taraf. Diğer motifimi alıyorum. Bunun da düz tarafı bana bakıyor. İkisinin de ters tarafı birbirine bakıyor. Bu şekilde konumlandırıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Ön taraftaki motifimde köşeye 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Tığımdan ilmeğimi çıkarıyorum. Bu taraftaki motifimde gelen boşluğa tığımı batırıyorum. İlmeğimi arkaya alıyorum. Bir zincir çekip ipimi tığıma doluyorum. Ön taraftaki motifimde bir diğer boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıyorum.
Yine tığımdan ilmeğimi çıkarıyorum. Bir sonraki ilmeğe tığımı batırıp kaydırıyorum. Bir zincir. Ön taraftaki motifimde bir sonraki boşluğa batarak 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Tığımdan ilmeğimi çıkarıyorum. Bir sonraki boşluğa batıyorum. Tığıma ilmeğimi alıp arkaya alıyorum. Bir tane zincir çekip ön taraftaki motifte yine bir sonraki boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Tığımdan ilmeğimi çıkarıyorum. Bu taraftaki motifte bir sonraki boşluğa batıyorum. İlmeğimi arkaya alıyorum. Bir zincir. Ön taraftaki pembe motifimde bir sonraki boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu taraftakine geliyorum. İlmeğimi arkaya alıyorum. Bir zincir. Ön taraftaki motifime köşeye 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Köşe olduğu için bir zincir çekiyorum. Bu taraftakinde köşeye tığımı batırıyorum. İlmeğimi arkaya alıyorum. Bir kilit zincir, bir normal zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Pembe motifimde köşeye 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle gözüküyor bakın. Şimdi şu aralara üçer tane ikili trabzan yaparak bu köşeye geliyorum. Bu köşeye de 3 tane ikili trabzan, araya 2 zincir, 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Sonra yine bu aralara üçer tane ikili trabzan yaparak bu köşeye geliyorum. Buradan başladım, dolandım, buraya kadar geldim, buradaki köşeye. Örgümü şöyle çeviriyorum. Buradaki köşeye de yine 3 tane ikili trabzan yaptım. Araya 2 zincir çekiyorum. Aynı köşeye 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra gelen aradaki boşluklara üçer tane ikili trabzan yapıyorum şu köşeye kadar. Buradaki köşeye kadar geldim. Buradaki köşede bir tane üçlü grubumuz var. Bu köşeye batıyorum. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Daha sonra bu beyaz renkle her iki üçlü grubun tam ortasına tığımı batırıyorum. Tığımdan ilmeğimi kaydırıyorum. Sonra yine 2 tane zincir çekiyorum. Yeşil motifimde köşeye batıyorum. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu birleşim noktası bu şekilde gözüküyor. Sonra devam ediyorum. Yine aradaki boşluklara üçer tane ikili trabzan yapıyorum. Aralara üçer tane ikili trabzan yaparak buradaki köşeye geliyorum. Bu köşeye de burada yaptığım işlemin aynısını yapıyorum. Sonra yine aralara üçer tane ikili trabzan yaparak turuncu motifteki bu köşeye kadar gelelim.